Oo, aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Pardon. Ne yapalım kanka, aynı devam ya, bir de Valo atalım dedim. Bir de Valorant oynayalım bakalım. Yavaştan Valo'ya da geçelim. Trafik mi var derken? Yok lan, arkadaşların yanına gittim de. Bir daha eve geldim şimdi. Yok lan, benim küçük şehir kanka Kastamonu. Kastamonu'da trafik olmaz. Olursa küçük trafik olur. Ha bir yere gideceksen 10 dakika geç gidersin, öyle trafik olmaz. Kral görüşürüz o zaman. Git git oğlum, görevini yap görevini. Kimin yayını söyle ben de bakayım hatta. Git git. Görev verdiyse görev yapacaksın kanka. Kimmiş o? Bakalım. Selam veririz belki. Kafa dengi biri ise. Yine bulamadım ben bunu kanka ya. Of. Al. <coughs> Ses mi yok? Hı.
Kolon.
Tamam, meyve suyu oradan.
Abi oyuna fokuslanmak zorundasın.
Ne hatırlamadım. Haminiko hoş geldin. Eyvallah eyvallah, hoş geldin. Şimdi ne oldu? 1233. İyi, patatesleri yükselttik ya. 5K para.
Fransız
Patatesleri aldık. Patatesler.
Yok oğlum, müsait zaman bakarız. Haydi bakalım. Ha, başlığı mı değiştirmedim ben bu oyunu? Evet. Ne yapalım? Killol ne ya kanka? Cümleden selamun aleyküm. Aleyküm selam kral. Aleyküm selam, hoş geldin. Sövme turu mu? O ne lan? Bizim yayınımızda küfür olmaz. Biz küfür etmeyiz. Gördün mü küfür ettiğimi? Küfür ettiğimi gördün mü? No küfür. Asla. Asla. <clears throat> Yanlış görmüşsün. Yanlış görmüşsün.
Karşılaşma bulundu.
Yanlış. Öyle bir bilgim yok. V696 mı? O ne lan kanka? İlk kez senden duydum Efe. Oo. Naks hocam hoş geldin. Ne yapalım lan? Balayı koydum ama ne? Balayı koydum kanka.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Hadi biraz şu elimizi ısındıralım kanka o zaman. İyisi. Korku oyunu mu? Korku oyunu oynamıyorum kanka ya. Korkuyorum kanka, ben çok korkak bir adamım.
Nişan al ve ateş et. Bu kadar basit aslında.
Yeni mi çıktı? Harbi mi diyorsun? Kaç para?
Savaş.
Kaç para?
Başlıyoruz.
Kaç para kanka?
Dönersem siktim. Yanlış da var. Kral doğum günü kutlu olsun.
Biri gitti.
23 mü? Benim daha çok 23'e. <laughs> Eylül'de. Benim 23'e çok kanka. Afiyet bal şeker olsun. Aleykümselam Yusuf'um. Bak bakayım.
Ezip geçiyor.
Çok yakında.
Aa yan götten yedim. Pasta alırdık oğlum bilseydik ne yapalım.
Tavanda değildin.
Yiyeyim. Ne zaman küfür ettim? Ben küfür ediyor muyum yayında hiç gördünüz mü? Asla ve asla küfüre karşı bir insanım.
Kaybettin.
Kanka bana yazdı. Benim kötü oynamam. Aa. Tamam, her zaman olacak diye bir şey yok kanka. Aa.
Ezip geçiyor.
Dönmedi dönmedi, elim sol. Süre oyundan 100k vurdum. Deniz sen kimsin lan? Hoş geldin. Hangi oyun lan o? Bot mu? Amına koyayım seni. Sana bir şey desem peki şöyle yapsam nasıl olur? Şu eğimime geçsem nasıl olur? Bak kanka bu eğimin... Ben bu eğimi oynayamıyorum kanka. Benim eğimim buymuş. Onu öğrendik.
Astra ta.
Aleykümselam, aleykümselam. Luis sen misin lan? Bilmiyorum ki Kick'ten geldi. Alışkın değilim oğlum Kick'ten geldiğine. Hoş geldin.
Hadi yok.
Burada. Ya Phantom'ını sikeyim. 4 dolar mı? Steam'de mi?
Sıradaki.
Bu gece Paris'te oynamamız yok mu kanka? Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. 100 TL mi? Nereden vurdun lan? Siktir git.
Astra tamam.
Elim iyidir kanka. <clears throat> Kanka oyuna ısınacağız ya. Isınacağız ya. Bir daha eğim değiştirelim.
10 öldürme kaldı.
Teşekkür ederim Uğur, hoş geldin, hoş geldin. Benim eğim olmuyor kanka. Benim bu eğim. Ya siktir git, ikisi de kilimi çaldılar götlekler. Adam şuraya geçti kanka. Amına koyayım kanka senin. Hangi oyun oğlum o?
Yine baba.
Hangi oyun lan?
5 öldürme kaldı.
Ya siktir git. Göt herif. Ya siktir git yalan kanka ya.
Bir öldürme kaldı.
Uluç hoş geldin. Acemi oyuncu hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Kas kapısına buradan selam olsun. Ya Deniz. Girme o işe, bulaşma. Deniz bırak o işi. Yayına devam ki. Miko gelmiş, hoş gelmiş. Bir maç daha ısınırız gibi geldi ama ısınmamız için üstümü değiştirmem lazım. Böyle oynayamam. Pembe damacana mı? Ne alaka lan? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Uğur Özde. Hoş geldin kanka. Hoş geldin. Kas kafasına buradan selam olsun. Chat vallahi yorgunum. Gözlerim yorgun. O yüzden ışığı açmayacağım. Dediklerine bayram. Erkek adam oyunda ısınır ama bir el daha atalım. Kanka görüşürüz. Hayırlı işler. Sen bize lazımsın. İyi yapmışsın. Epey iyi yapmışsın epey.
Eyvallah hocam, eyvallah.
Karşılaşma bulundu.
Savaş biletini aldın mı? Eren hoş geldin. Almadım kanka ya. Savaş biletlerini beğenmiyorum ben ya. Çok saçma kanka. Böyle ışıklı mışıklı skin lazım. Gözünü seveyim. Işıklı skin mi olur abi? Like atmadınız ama. Like atmadınız.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
YouTube gel YouTube. Ya da gelme, orada dur. Nereye gidiyor kanka mesela şu an bu mermi? Şşş. Siktir evine şimdi hadi. Sakin kalsam alırdım. E kanka kaç tane atmam lazım? Harbi mi diyorsun? O da iyi kanka. Bak map değişti ya. Map değişince vuramadım, gördün mü?
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Savaş.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ne zaman? Ne zaman dedim küfür ettim?
Ezip geçiyor.
Ne zaman ben küfür etmem. Küfür eden bizden değildir. Kim gelmiş? Eren hoş geldin kanka, hoş geldin. Kral Eren kral. Seni görmedim oğlum. Seni bulacağım oğlum. Bak. Belçika'da mısın? Harbi mi diyorsun? Dönseydim onun da aklını aldıydım da kanka. Kim gelmiş? Kim nereden gelmiş? Başka? Kanka şu mouse'un kablosunu ayarlamam lazım. Çok saçma bir dönme mekanizmasında şu anda. Amına koyayım senin ben. Ya kanka siktir git. Kanka demedin sen bana futbolcu olduğunu falan bu arada. De Bruyne musun lan sen yoksa? Ha Deniz? Aleykümselam.
Hadi bakayım.
Başka? Hat-trick.
Ya siktir git, oradan vuramazsın.
Güm.
Ya siktir git. Kulaklık mı? Ne alaka lan? Ne alaka lan? Kanka o paradan hiçbir şekilde hayır gelmez. O paradan hayır gelmez. Sigma Ahmet. Oo, hoş geldin hocam. Sen olsun değil mi? O Ahmet sensin. Hoş geldin kanka, hoş geldin. Öleceğim mi kanka peki?
Mıhladım.
Dur be. Öl kanka artık amına koyayım ya. Lan nereye gidiyor bu kanka? Sikerim şimdi böyle oyunu. Lan siktir git. Çıldırdım lan. Gel gel. Ahmet benim. Hoş geldin kanka. Çıldırttılar la beni 2 dakikada, gördünüz mü? Ne Ture'ye operasyon, ne Seko'ya operasyonu la kanka.
10 öldürme kaldı.
Kanka el gitti bir dakika. Bir dakika el gitti. Aa, mermilerim gitmiyor. 60 ping ne kanka? Ne alaka 60 ping? Çünkü vuruyor olmam lazım yani. Baksana pinge. Lan diyorum bende bir şey var. Bir şey var belli. Pompalı oynuyor ya ölüm kalım savaşında. Bak. Ping ne alaka? Bir mermimiz var.
5 öldürme kaldı.
Ya Deniz sıkma hadi git. Başkası yesin seni.
Hep destek, tam destek abi.
Eren hoş geldin kanka. Eren hoş geldin kanka. Kanka mermi gitmiyor. Pingi düşürmemiz lazım. Pingi düşürmemiz lazım. Dur amına koyayım şimdi gerizekalı mal.
Adam ya, adam ya. Yerli adam.
Neyse bir reset atarız ya o zaman yayına. Teşekkür ederim, abone olmuş Sigma Ahmet hocam.
Ciao.
Dur be amına koyayım şimdi senin dikkatim dağıldı zaten.
Bir öldürme kaldı.
Bay bay.
Ne Deniz oğlum Luis? Nasıl mermi kafaya gitmiyor kanka? Acilen yayını modeme bir reset atmamız lazım.
Çok net.
Orada Deniz, ben hangi ismi görürsem onu söylerim abi ekranda. Reis demiyor mu? Ne pastası oğlum, ben kendim pasta yemiyorum gidip dışarıda ya. Eve alınca yiyoruz işte. Sigma Ahmet çok çok teşekkür ederim kral. Hoş geldin. Sağ olasın. Cansın eyvallah. Abi YouTube tarafından öne çıkarılan diyor.
Hep destek, tam destek abi.
Ne öne çıkarılanı ya? Oğlum zaten biz piyasalardayız. Biz zaten piyasadayız oğlum. Bizi bilen bilir. Paris'te oynamışız kanka. Bu yüzden bu kadar MS. Teşekkür ederim hocam. Sen yayında olunca uğrayacağım bir gün. Seni öğrendim ben. Şeyden. Görkem abiden. Kemik kütle 10 TL kanka. Onun da, o zaten para kazanma şey değil ya. O şey 10 lira zaten, 10 liranın ikisini YouTube alsa, ikisini atıyorum. YouTube alsa zaten, anladın mı? <coughs> O biraz etkileşime geçme. Kanka çünkü sen beni izlediğin için Kayra, o yüzden normal öne çıkarılan demesi.
Karşılaşma bulundu.
Bir yıl gelmiş. <clears throat>
Silahlar yeni, savaş hep aynı.
İsmim Fatih kanka. Dayı Doğu Avrupa'dan bir bağlanıyor. Paris sunucusunda kalmış kanka, o yüzden. <clears throat> Bu arada üyelerin yanındaki simge şu anda benim resim var ya. Oraya ne koysak değişik ya. Bak Soner'e bak, yayın aç demiş, yayında yok. <clears throat> Hastayım bu arada, öksürüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Gıcık geliyor. Efe. Efe, Eren, Kayra. Kick varsa kick. Kick varsa hemen Kick'ten beni takip etmeniz lazım. Destek amaçlı. Haberiniz olsun. Gelmeyen ayıp eder. Link burada. Teşekkür ederim. Bak Botrix benden önce Kick'te yesi atmış, gördün mü?
İndirme gemileri, topçu atışları, standart askeri prosedürler. Emeklilik dediğim böyle olur.
Selfie. Twitch linki mi? Restlesene ne? Tekrar mı aç diyorsun? Dur şu müsait olduğum bir ara yapayım. Chat bir anda kapatırsam tekrar gelirsiniz, oldu mu yayına? Drop yiyorum.
Aman bir koş, aman bir koş.
Drop yedim. Şu anda işlemciden ötürü. Gel A dön, A dön, A dön.
Dolduruyorum.
A dön baba, A dön.
Dolduruyorum.
Ortada düşman var.
Bir daha döndürebiliriz bu arada. Giremedik buraya. Bir daha dön.
Bir daha dön, bir daha, bir daha dön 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 dön.
Drop yiyorum. Bir yerde bir sıkıntı var. Bu arada drop yiyorum saçma bir şekilde kanka. Bir şey olursa şey sövmeyin.
Bir şey olmaz zaten. Ben şey olmaz.
Harbiden öyle. Oynuyor kanka buraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüm füzeler ateşlendi.
Olmadı. Bu arada yayını tekrar açayım. Tekrar gelin olur mu yayına? Bu yayını sonlandırıyorum. Hemen tekrar açıyorum. F5 atarsınız.